Mustafa Memiş, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışıyorum. Sultanbeyli'de Frankus öğretmeniyim. seksen sekizin altıncı aydan beri Sultanbeyli'de Kur'an hizmetine devam ediyoruz. Bugün de güzel bir etkinlik var. Bir hafta sürecek kitap fuarı. Okumayı unuttuğumuz bir anda sağ olsun belediye başkanımız böyle güzel bir etkinlik yaptırdı. Hem dostları geziyoruz, hem fuarı geziyoruz. Hem de bütçemize uygun kitapları almaya gayret ediyoruz. Genelde fiyatlar gayet güzel, indirimler gayet güzel. Güzel bir etkinlik, Sultanbeyli'miz için hayırlı olsun. Kitap fuarı senede bir kere yapılıyor ilçemizde. Aslında gençlerimizin teveccüh göstermesi ve okuma alışkanlığı unuttuğumuz bir dönemde böyle bir fuarın olması hem gençlerimiz için güzel oldu. Ben birazdan beri buradayım. E, gençlerimizin ciddi bir yoğunluğunu gördüm. Yani kitap alımında e, fuara ilgisini gördüm. E, güzel bir etkinlik, e, güzel bir çalışma olmuş. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Kitap sevenlere e, şunu söylüyorum. Kitap almanın tam zamanı, her ne kadar ekonomik sıkıntı dense de şu an e, kitaplarda ciddi manada indirimler var. Her bütçeye uygun ve gerçekten de e, çok faydalı, e, gençliğimizin ve bizlerin okuması gereken güzel kitaplar var. E, gel görmelerini, gezmelerini, bütçelerine ve kendilerine ihtiyaç olan kitapları da almalarını tabii öneririz. En azından okuma alışkanlığını bugünden başlatırız.